Malum haliniz, oğlunuz Fikret'in yakışıklılığı ve bilhassa kadınlar tarafından çok cazip bulunuşu bizce malum olduğu kadar kızım tarafından da biliniyor. Bunun içindir ki yapılacak turneye asla kadın sanatçının alınmamasını rica ederim.
Fakat nasıl olur? Kadınsız bir turne hiçbir zaman başarı sağlamaz.
Belki haklısınız ama sanırım parasız da bir turne olmaz.
Anlıyorum.
Beni anladığınıza teşekkür ederim. Biricik kızımın bu arzusunu kıramazdım tabii. Hadi turne dönüşü yapılacak evliliğin şerefine içelim.
Günaydın patron. <laughs> Beni emretmişsiniz, geldim.
Oo, günaydın, hoş geldin Rıfkıcığım.
Hoş bulduk.
Önce seni candan tebrik ederim, candan!
Dur, dur.
Kızın sesi gerçekten bir harika, harika! Öpeyim seni Rıfkıcığım, öpeyim.
Anneciğim dur. Uy.
Kız harika!
Amanin bu harikadır. Harikadır. Benim yerime kızı öpeydiniz keşke. Turneye yolculuk ne zaman?
Ha, yolculuk.
Ha.
Bu gidişle turne olmayacak galiba.
İyi. Amanin bu. Gene ne oldu?
Ne olacak? Beyefendinin kadınlara olan zaafı yüzünden nişanlısı Selma, turneye asla kadın alınmamasını şart koştu. Bu sebepten senin kızı turneye götüremiyoruz.
Yani hiç mi kadın olmayacak?
Evet, hiç kadın olmayacak. Asıl da beğenmiştim sesini. Kız için de bizim için de çok başarılı bir turne olacaktı bu.
Bu mani teşkil etmez ki. Bizim kızımız çok namusludur.
Canım, namus meselesi değil.
Yani meselesi.
Kadın meselesi.
Bizimki kadın değil.
Kadın değil mi?
Değil.
Peki erkek mi?
Değil.
Peki nedir? Kadın değil, erkek değil.
Yani şey canım, o hem kadın da değil, erkek de değil, öyle de değil, böyle de değil. Yani şey o şey. Ha? Güzel. Şey, o bir çocuktu.
Ne?
Hı?
Çocuk mu?
Çocuk ya.
Böyle bir sesle.
Evet.
8. harika bu.
Evet, harika bir çocuktu.
Peki kaç yaşında?
Şey, 2.
Çüş.
Yani patron demek istiyorum ki 12.
12 mi?
Ha.
Mükemmel. Bunu daha önce niye söylemedin?
Oy, oy, oy. Şey, söyleyecektim ama fırsat olmadı ki. Herhalde bu yaşta bir çocuğun bir sakıncası olamaz, değil mi?
Ne? Çıldırdınız mı siz? Ben 19 yaşında koskoca kız, nasıl 12 yaşında çocuk olurum?
Bal gibi olursun.
Peki bunun bir başka çaresi yok muydu canım?
Yok, son çare bu. Hem unutma, niyetten ne çıkmıştı? Niyet, niyet, niyet.
Ne çıkmıştı?
Senin menşur bir yıldız olacağın çıkmıştı. Eğer çocuk olmazsan nasıl menşur olursun?
Ha, o zaman başka.
Ha? Hadi al şunları giy bakalım.
Ne bunlar?
Bunlar çocuk kostümleri. Hadi hepsini yap, yakıştır kendine, göster kendini bize. Hadi görelim, yaşa. Oh, halloldu be.
Patron, aklıma bir şey geldi.
Ha.
Biz de çocuk olalım mı?
Ne geldi? Ne?
Biz de çocuk olalım mı diyorum.
Ey, çüş!
Hani nerede kaldı bu harika çocuğunuz?
Sahi nerede kaldı?
Neredeyse gelirler.
İster misin gelmesinler?
Oy oy oy, 4'te demiştim, muhakkak gelirler.
Doğrusu bayağı merak ettim.
Ben de kız.
Göreceğiz bakalım. Eğer halk sesini beğendiği gibi kendisini de beğenirse büyük bir yıldız olabilir, değil mi baba?
Kızım gel, bak ablalar, abiler seni bekliyorlar. Hadi gel, hadi gel, gel bak, gel bir merhaba. Hadi, gel kızım, gel buraya sıkılma. Hadi gel kızım utanma, gel canım, gel.
Aman aman, ne de güzel şey bu böyle.
Güzeldir ya amcası.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk efendim.
Söyle bakayım, ismin ne senin?
Kadife.
Kadife mi? Ne güzel isim bu böyle.
Tam harika çocuklara göre bir isim değil mi babacığım?
Evet evet. Hadi gel kızım, gel seni tanıştırayım.
Hadi yürü.
Gel.
Ben Fikret.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Senden çok iyi anlaşacağımızı sanıyorum. Bu hanım da nişanlım Selma.
Öyle mi? Memnun oldum efendim.
Mersi. Doğrusu hepimiz seni merak ediyorduk. Kaç yaşındasın?
Ben mi? Tam 12.
Maşallah, yaşına göre çabuk serpilmişsin.
Öyle, bizim oraları biraz sulaktır da herhalde onun tesiri olacak. <laughs> Peki, siz kaç yaşındasınız?
Ben mi? Ben 18 yaşındayım.
Oo, siz de anlaşılan kurak arazide büyümüşsünüz.
Neden?
Neden olacak? Yaşınıza göre çok kart görünüyorsunuz.
<laughs> Küçümencik işte evladım, küçük çocuk.
Bakıyorum çok da bilmişsin.
Evet, harika çocuğumuz geldiğine göre hemen provalara başlayabiliriz.
Evet, başlayalım.
Yo, provaya başlamadan önce imzalama işi bitmeli.
Ha, tabii tabii, haklısın Rıfkıcığım. O halde anlaşmayı yapalım.
Öyle değil mi ya? İmzalayalım, yazalım, çizelim.
Gel odama gidelim. Gel.
Oldu. Kadife kızım, sen provaya başlayabilirsin. Biz anlaşmaya gidelim.
Peki Rıfkı Bey amcacığım.
Buyurun gidelim.
Buyurun.
Siz de şöyle buyurun.
Anlaşmayı plak dahil yaparız.
Yo, plak işi olmaz.
Neden?
Plak işinde benim yüreğimin yağları eridi, biraz da senin erisin.
Fakat...
Fakati makati yok, yoksa kapris yapar.
Hayır, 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 dur.
Sonra bülbülüm ufak çocuk olduğu için özel bakım ister. Ahçısı olacak, bakıcısı neyi, hepsi olacak. Kabul mü?
Peki Rıfkıcığım.
Evet. Hangi şarkıyı söyleyeceksiniz?
Boş vermişim.
Boş vermişimi. Güzel. Hadi, başlayın bakalım.